Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Fizik Bulut YouTube kanalında yine seninle birlikteyiz. Ben Ahmet Hocam, bu videomda seninle birlikte neyi işleyeceğiz? Elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyel alan. Bu iki konuyu tek videoya sıkıştırmaya çalışacağım. Çünkü konularımız zaten skaler kavramlarımız ve temiz kavramlar. Şimdi birbirinden sonsuz uzakta iki tane yük düşün. Bir tanesi Q bir, bir tanesi Q iki. Aralarında D kadar uzaklık kalacak şekilde bu yükleri sonsuzdan bir araya getiriyorsun. İşte bu durumda yapman gereken elektriksel iş, yani dikkat et, iş ama elektriksel anlamda iş, sistemin elektriksel potansiyel enerjisini verecek bize. Şimdi bu elektriksel potansiyel enerji, yani elektriksel iş dediğimiz zaman aslında bu E P ile gösterdiğimiz bir kavram. Enerji. Her enerjinin olduğu gibi skaler bir kavram. Senin için çok önemli. Ve birimi de tabii ki de S I birim sistemindeyiz. O zaman birimimiz de Joule olacak. İşte bunların hepsini sağlamak için şimdi yapmamız gereken şey nedir? Yapmamız gereken şey Q bir ve Q iki yüklerini sonsuzdan bir araya getireceğiz ve bunlarla ilgili küçük, minik bir iş bağıntısı kullanacağız. Peki iş dediğimiz şey F çarpı delta X değil miydi? Evet. Bu delta X'i biraz farklı düşünmeni istiyorum. Buradaki delta X'i D gibi düşünebilirsin. Değil mi? O halde yapman gereken iş eşittir elektriksel kuvvet, yani F. Tamam, o F'i artık silelim. Bildiğimiz elektriksel kuvveti yazalım Ahmet Hocam. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü. Dikkat et, bunlar birbirinden sonsuz uzaktayken birbirlerine hiçbir şekilde kuvvet uygulamıyorlardı. Ama şu anda aralarındaki uzaklık D iken D'nin karesiyle ters kare kuvvet yasasına uygun bir kuvvet uyguladılar. Şimdi benim bu kuvveti bir de delta X ile, yani aslında burada bir nevi D ile çarpmam gerekiyor. Bu D ile buradaki D karelerden bir tanesi giderse işte elektriksel kuvvetlerin yaptığı işi bulmuş olursun ve bu işi de bu işi de enerji olarak ifade ettiğinde sisteme depoladığın potansiyel enerji, bunu bir yayı açmak ve de bir yayı sıkıştırmak gibi düşünebilirsin. Örneğin yüklerden bir tanesi pozitif, yüklerden diğer tanesi de pozitif. O zaman bu yükler birbirine gelmek istemiyorlar. Doğru değil mi? O zaman sen onları birbirine yaklaştırdıkça sanki sonsuzluktaki bir yayı sıkıştırmış gibi olacaksın. Bu çok önemli. Peki yüklerden bir pozitif bir negatifse o zaman da bu yayı açmış gibi olacaksın ve de bir potansiyel enerji depolayacaksın. Depoladığın potansiyel enerji o zaman az önceki bağıntıyla K çarpı Q bir birincinin yükü çarpı Q iki ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığımızın neyi? Karesi değil artık, bizzat kendisi. Bölü D olarak yazdığımız çok güzel bir denklem. Şimdi elektriksel kuvveti işledik seninle, elektriksel alanı işledik seninle. Bu ikisi vektöreldi. Vektörel olduğu için de yük işaretleri aslında kuvvet formülünde ve alan formülünde asla kullanılmıyordu. Çünkü onlarla hiç işimiz yoktu. Ama bu sefer kavramlarımız nasıl kavramlar? Skaler. Skaler oldukları için gerçekten yük işaretleri, dikkat et arkadaşım, bak görüyor musun? Çok aşırı derecede önemli ve bunları kesinlikle atlamadan yerine doğru bir şekilde yazmamız gerekiyor.
Çünkü skaler. Ayrıca bir sistemdeki toplam potansiyel enerjiyi belirlemek için de yüklerin toplam, bak ne diyor? Yüklerin toplam potansiyel enerji için yüklerin ikili kombinasyonunu alacağız. Hemen bir tane örnek yapalım. Ne demek ikili kombinasyon? Ne demek yük işaretleri çok önemli. Bir görelim. Böyle bir soru senin için çerez. Acayip şekilde rahat çözebilirsin bu soruyu. Ama ben soruyla biraz uğraşacağım. Biraz cebelleşeceğim. Sıkılmadan dinlersen sevinirim. Her şeyi sana anlatmaya çalışacağım. Sistemin potansiyel enerjisi E P nedir diyor. Şimdi şöyle düşün. Yüklerden hiçbirinin burada olmadığını düşün. Q bir yok, Q iki yok, Q üç yok. O zaman Q biri sonsuzdan getiriyorum ve bu noktaya koyuyorum. Yalnız dikkat etmem bir şey, gereken bir şey yanında Q iki ve Q üç yoklar. O halde Q biri buraya getirmek için herhangi bir elektriksel iş yapmamış oluruz. Fakat Q bir buradayken Q ikiyi getirdiğin zaman Q bir ile Q iki etkileşir ve ilk enerji orada açığa çıkar. Yani K çarpı Q bir dikkat dört Q çarpı Q iki aman ha dikkat eksi altı Q. Buraya alışmamız lazım. Burası çok önemli. Bölü aradaki uzaklığımız D'nin karesi değil kendisi. Lütfen dikkat. İki şey senin için çok önemli. Bir, yük işareti pozitifse pozitif, negatifse negatif alacaksın. Çünkü kavramın skaler. İki, payda da D kare yok artık, D var. Artı dedim. Artı dedim. Şimdi ikili kombinasyon. Şimdi Q üçü tamam, Q ikiyi getirdik buraya koyduk. Şimdi Q üçü getiriyoruz. O zaman Q üç ile Q bir etkileşecek. Bir de Q üç ile Q iki etkileşecek. Hadi onları yazalım. K çarpı kim? Q bir dört Q çarpı Q üç eksi iki Q. Bunu çok daha kısa yapacaksın sen. Bunun yolunun yöntemini göstereceğim zaten. Çok daha basit yapacaksın. Bölü aradaki uzaklık D. Artı diyorum. K çarpı. Şimdi Q iki ile Q üçü etkileştireceğim. İşte ikili kombinasyon dediğimiz bu. Q iki eksi altı Q çarpı Q üç eksi iki Q. Şöyle parantezimi de alayım. Bölü aradaki uzaklık D. Doğru değil mi? Bölü D'yi de yazdım. Şimdi bunların hepsini tek bir payda da toplayacak olursam şöyle bir şey söyleyebilir misin? Hepsinde K var çarpı. Hepsinde Q'nun karesi var bölü. Hepsinde D var. Parantezimin içinde ne kaldı? dört çarpı eksi altı. Yani eksi yirmi dört. Aynı şekilde dört çarpı eksi iki yani eksi sekiz. Eksi iki çarpı eksi altı artı on iki. Bu işlemin tamamını çözdükten sonra bana kalan değer sanırım şuradaki ifadeden K çarpı Q kare bölü D ifadesi çarpı eksi yirmi mi gelir? Evet. Eksi yirmi gelir sevgili arkadaşım burası. Şimdi burada önemli olan bir şey vardı bizim için. Yaptığımız iş ya da sistemin enerjisini negatif bulduk. Eksi enerji ne anlama gelirdi? Normalde enerji negatif olamaz. Bu enerjinin büyüklüğü negatif. Yani yirmi K Q bölü D kadarlık iş yaptık. Ama buradaki eksi işareti bize diyor ki aman unutma, çok değerliydi bu. Sistem ile birlikte, değil mi? Birlikte iş yaptık.
Bu çok önemli bir ifadeydi. Çoğu öğrencimizin de karıştırdı. Oradaki eksiği gördüğümüz zaman sisteme karşı. Sistem ile birlikte yaptık öyle düşünüyor öğrenci ama sisteme karşı değil. O eksiği gördüğümüz zaman sistemle birlikte, çünkü enerji ne oluyor? Toplam enerji böylece azalıyor. Nereden anladık? Azalıyor. Enerjimiz ilk başta yüklerimizin her biri sonsuzdayken enerjimiz neydi? Sıfırdı. E şimdi sıfır mı daha büyük? Eksi yirmi mi? Tabii ki de sıfır daha büyük. Çünkü enerji skalerdir ve yük işareti bizim için çok ama çok önemlidir. Şimdi gelelim sen bu soruyu nasıl çözeceksin? Tabii ki de bu kadar uğraşmayacaksın. Senden istediğim şey yüklerin ikili kombinasyonu. Önce Q bir ile Q ikiyi şöyle bir birleştir arkadaşım. dört çarpı eksi altı bölü bir. Ne yaptı? Eksi yirmi dört mü? Çok güzel. Sonra Q bir ile Q üçü birleştir. dört çarpı eksi iki bölü bir. Ne yaptı? Eksi sekiz yaptı. Sonra Q üç ile Q ikiyi birleştir. Eksi altı çarpı eksi iki bölü bir. Yani ne yaptı? Artı on iki yaptı. Bunların hepsini güzelce topla ve getir. Sistemin içine eksi yirmi K çarpı Q bölü Q kare bölü D yaz. Olay bitsin. Yani senin yapman gereken biraz pratik kazandıktan sonra bence bu olmalı. Oldukça güzel ve basit bir ifade. Şimdi elektriksel potansiyel alan dedik. Şimdi elektriksel potansiyel alanı hemen şöyle ifade edelim. Şimdi bir Q yükümüz olacak burada yine. Bir Q yükümüz var. Hemen yükümüzü kendimiz çizelim buraya. Bir Q yükümüzün kendisinden D kadar uzakta oluşturduğu elektriksel potansiyel alanı da şöyle ifade ediyoruz. Q yükü getirdik buraya sabitledik. Bu pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Senin için hiçbir problem yok. Sonuçta Q büyüklüğünde bir yükün var. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Bu yükten D kadar uzaktaki bir noktada elektriksel potansiyel alanı hesaplamayı istiyorsun. Ve benim için, benim için çok önemli olan bir ifaden var burada. Diyor ki herhangi bir Q yükünden D kadar uzaktaki oluşturduğu elektriksel potansiyel alan, bak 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 burası işte bu noktaya sonsuzdan getirilen birim yük ile bulunur. Yani sonsuzdan birim yük, bir kulompluk yükü getirip bu noktaya koyduğumu düşün. Koyduğumu. Ama ben artı bir kulompluk yükü sadece getirirken onun üzerine yaptığım işi hesaplayacağım. Yoksa yük falan getirip oraya koymak gibi bir niyetim yok. Ve kavram yine skaler, yine yük işareti çok önemli. Ve şimdi senin için potansiyel yazıyorum. Elektriksel potansiyel yani V eşittir. O halde K çarpı Q bir yükün Q kadar çarpı bir kulomp bölü. Aradaki uzaklık ne? D. İşte elektriksel potansiyel alan neyin? Formülün. Şimdi bir önceki kısımda elektriksel enerji birimini belirtmiştik, Joule'dü. Şimdi burada önemli olan kısım neyi sevgili arkadaşım? Yine buranın birimi. Tabi buralarda biliyorsun bunu kulomp alıyorsun, burayı metre alıyorsun. Joule bölü kulomp olacak. Birim yük üzerine yapılan iş. Peki Joule bölü kulomp'un karşılığı ne? Karşılığı volt.
Çok önemli. Joule bölü Coulomb eşittir volt. Birim yüke üzerine yapılan iş. İki nokta arasındaki potansiyel farkı hesaplarken de kullanacağız. Birden fazla yükün herhangi bir noktada oluşturduğu potansiyeli hesaplamak istiyorsak yine yükleri ayrı ayrı düşüneceğiz. Ve yine not, yük işaretleri çok ama çok ama çok önemli. Lütfen unutma. İşte elektriksel potansiyel skaler bir kavram. Hepsi bu kadar. Hadi şimdi soru çözelim. Evet, şimdi bir sonraki sayfamıza geçtik. Güzel bir örnek bizi karşıladı. Diyor ki bir, iki, üç nolu cisimler bulundukları noktalara sabitlenmiştir. Q bir, Q iki, Q üç cisimleri K noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel istiyor. Nerede? K noktasında. Ne istiyor? Toplam elektriksel potansiyel. Elektrik alan ve elektriksel kuvvetin bence senin için en tehlikeli, yani bütün öğrencilerimiz için en tehlikeli yanı şu. Sistemler aşağı yukarı birbirine aynı gelir. Çizimler aynıdır, şekiller aynıdır. Mesela böyle bir soru çizip, böyle bir şekil çizip K noktasındaki elektrik alanı istenebilir senden. Ama bu soruda ne istemiş? K noktasındaki elektriksel potansiyelin değeri istemiş. O zaman biz buraya sanki, sanki diyorum bak lütfen dikkat et. Bu çok iyi aslında, çok güzel bir teknik. Acayip de faydalı olacak senin için. Oraya artı bir kulompluk yük getiriyormuş gibi düşün. O zaman bir kulompluk yük buradaki Q bir ile etkileşecek mi? Evet. Q iki ile etkileşecek mi? Evet. Q üç ile etkileşecek mi? Evet. O bir kulombu sonsuzdan, yani potansiyelin sıfır olduğu noktadan getirmek için yapılan iş sana oradaki potansiyeli verecek aslında. Birim yüke yapılan iş, unutma. Yani ben bu kavramı çok sevdiğim için ve bana çok faydalı olduğu için üzerinde durmaya çalışıyorum. Aslında fizik buluttaki bütün teknikler, sana seninle paylaştığım notlar benim yıllardır tecrübe edinip de bana en rahat soru çözdüren teknikleri seninle paylaşıyorum. O yüzden önemli. Faydasını göreceksin arkadaşım. V K diyoruz beraber. Ne diyorduk? Yük, yük işaretleri çok önemli diyorduk. Hemen onunla ilgili K çarpı yükümüz ne? altı Q bölü aradaki uzaklığımız bir D kadar artı K çarpı yüküm ne? Eksi iki Q bölü aradaki uzaklığım ne kadar? bir D kadar. K çarpı yüküm ne? Eksi sekiz Q. Ama bu sekiz Q'nun benim istediğim noktaya olan uzaklığının iki D olduğunu görüyorum. Yani yapmam gereken şey bu yükün buradaki, bu yükün buradaki ve bu yükün buradaki elektrik alanlarını tek tek hesaplıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Elektriksel potansiyel alanlarını tabii. Şuradaki ifade ne getirecek? Şuradaki ifade eşittir altı gibi bir ifade, eksi iki gibi bir ifade, eksi dört gibi bir ifade. Dolayısıyla V K noktasındaki toplam potansiyel hepsini toplarsan ne geldiğini göreceksin? sıfır. Yani K noktasında herhangi bir potansiyel alan oluşmuyor. O zaman bir Q yükünü alsak, sonsuzdan K noktasına getirsek sevgili arkadaşım, yapılan işi sorsak, iki noktanın da potansiyeli sıfır olduğu için elektriksel anlamda iş yapmamış olacaksın. Peki elektriksel potansiyelle ilgili, elektriksel potansiyel alanla ilgili güzel bir soru. Yine sayısal bir soru çözüyoruz. Niye sayısal bir soru çözüyoruz? Çünkü işin mantığını öğrenmek istiyorum.
O yüzden de sayısal soru çözüyorum. Peki Q bir yükü ve Q iki yükleri bulundukları noktalara sabitlenmiş. K noktasında dikkat, K noktasında oluşan potansiyel on beş voltmuş. Bu durumda L noktasında oluşan potansiyel nedir diyor. Peki tamam, çok güzel. Soruda bize K noktasının potansiyeli verilmiş. O zaman ben buraya getiriyorum. Artı on beş voltumu yazıyorum. Ve ardından L noktasını bulmak için önce K noktasında neye on beş volt dediğini bir görmek istiyorum. O zaman şöyle kenara geçiyorum. Klasik bildiğim ifade nasıl olsa kavram skaler. Hiçbir vektör çizmeme gerek yok. O halde diyorum ki K çarpı temiz bir şekilde on iki Q bölü aradaki uzaklığım ne? üç D artı K çarpı eksi on beş Q bölü. Şimdi aradaki uzaklık çok önemli. Bu yükün merkezini bu noktaya birleştiren uzaklık beş D kadar olmayacak mı sevgili arkadaşım? O uzaklığı da şöyle tertemiz beş D olarak ifade ettiğimde şuraya da getirip beş D yazıyorum. Peki buradaki K noktasının potansiyeline zaten on beş denilmiş mi? O halde şurası ne gelecek? dört. Burası ne gelecek? Eksi üç. O zaman bir kalacak. Yani K çarpı Q bölü D dediğimiz ifade bana soruda on beş volt olarak verilmiş. Şimdi benim yapmam gereken nokta ne? Şurayı yeniden bir sileyim. Kafamızı karıştırmasın. Şurayı bir sildik. Şimdi diğer nokta için, yani L noktası için hemen işlemlerimize başlayalım. on iki Q'nun on iki Q'nun L noktasına olan uzaklığını biliyorsun sevgili arkadaşım. Klasik olarak beş D uzaklığı üç, dört, beşten hemen V L noktasının potansiyeli K çarpı on iki Q bölü beş D artı K çarpı on beş Q'nun uzaklığının üç D olduğunu görüyorum ama eksiği unutmuyorum. Çünkü skaler. Eksi on beş Q bölü bölü ne? üç D. Şimdi çoğu öğrencimiz diyor ki hocam diyor ben buradaki eksiği artıyı nasıl aklımda tutacağım, hangisini alıp hangisini... Çok basit. Kavram vektörelse zaten yön çizdiğin için işaretin anlamı kalmıyor. Ama kavram skalerse neye göre toplayıp çıkaracağız? İşarete göre. İşte o yüzden işaretler çok önemli. Şuradaki e, kavram on beş bölü üç. on beş bölü üçten burası bir eksi beş gelir. Doğru mu? Şurayı sadeleştirmiyorum. Zaten sadeleştirebileceğim bir şey yok. O halde tekrar burayı beş ile çarpıyorum. Eksi yirmi beş, on iki çıkarıyorum. Eksi on üç gelir değil mi arkadaşım? Eksi on üç bölü beş çarpı K Q bölü D. Peki şuradaki, şuradaki gördüğüm K çarpı Q bölü D kısmını çok net bir şekilde biliyorum ki orası on beş volt. Peki bu on beşi on üç bölü beş ile çarptığımda sonuç ne gelecek? Eksi otuz dokuz volt. Sayısal değer bizim için hiçbir önem arz etmiyor. Bizim için önemli olan işin mantığı. Burada eksi otuz dokuz volt bulduk. E bu ne demek? İki nokta arası potansiyel farkı isteseler bizden, yani K ile L arasındaki potansiyel farkı V K L olarak isteseler. Bunun açılımı Yani genelde V L eksi V K olarak yazılır. E bu durumda L eksi otuz dokuz, burası da eksi on beş olarak yazdığımda ikisinin farkını aldığımda elli dört mi yapar? Eksi elli dört volt. L iki arasını istediğimde artı elli dört voltluk bir potansiyel fark oluşturmuş olurum bu yüklerle. Tabii ki de burası on beş volt ise. Peki şimdi hemen bir sonraki sayfamızda elektriksel iş dediğimiz bir bağıntıya geçtik. Bu kısım bizim için çok önemli. Yine üniversite sınavında sorusu çok miktarda çıkacak kısımlardan bir tanesi. Bu kısımda şunu yapacağız arkadaşım. Elektriksel yüklü bir cismi bir noktadan başka bir noktaya taşıdığımızda e, ne kadar iş yaptığımızı ve bu veyahut da bu sistem üzerinde aktarılan enerji kısmına bakacağız. Öncelikle elektriksel iş kısmını bir hatırlayalım. Ee, özellikle elektriksel iş dediğimiz E P'yi hatırlayalım önce. Elektriksel potansiyel enerji neydi? K çarpı Q bir yükü çarpı Q iki yükü bölü aradaki uzaklığımız yani D, yükler arasındaki uzaklıktı. Şimdi buradaki elektriksel potansiyel dediğimiz kısımda neydi? V eşittir K çarpı Q bölü D olarak ifade ediyordum. Yine daha önce elektriksel kuvvet kısmında yaptığım gibi şurayı şöylece yuvarlak içine alalım sevgili arkadaşım. Buradaki ifade yerine V yazalım istersen. Buraya V yazdığımızda şöyle güzel bir denklemle karşılaşacağız. Buradaki denklemimiz bize diyecek ki aslında elektriksel potansiyel ya da yapılan enerji, o elektriksel potansiyel enerji, taşıdığımız yük Q yükü bir de o nokta arasındaki potansiyel fark anlamında Q çarpı V gibi bir ifade elde edeceğiz. Bu ifadeyi işe dönüştürmek istediğimizde iş neydi? Sistemin enerjisindeki değişim. Elektriksel anlamda iş yapıyorsak o zaman elektriksel potansiyel enerjideki değişim. O da E P son eksi E P ilk. O da Q çarpı V son eksi Q çarpı V ilk şeklinde. Çünkü biz burada Q yükünü taşıyoruz. Yani şöyle düşünebilirsin. Taşınan bir yük var elimizde. Bu taşınan yük ne? Q kadar. O zaman iki nokta arasında bu yükü taşıdığımızda yapılan iş eşittir Q çarpı V son eksi Q çarpı V ilk şeklinde ifade edilir. Bunu biraz daha şöyle güzel yazacak olursak, biraz büyük bir kutu açmışız buraya. Yapılan iş eşittir Q ne? Taşınan, Q taşınan. Evet, orayı şöylece yaparsak herhalde onun için biraz büyük bir kutu açmışım ben buraya. Yapılan iş eşittir Q taşınan, bir yükü bir yerden bir yere taşıyoruz. Değil mi? Taşınan çarpı o yükü taşıdığımız iki nokta arasındaki potansiyel fark, yani son nokta eksi, bence bu çok önemli, ilk nokta şeklinde yazabiliriz. Ve böylece yaptığımız işi hesaplamış oluruz. Bu denkleme gelince, bu denklem senin için oldukça önemli bir denklem. Bu denklemle ilgili bir tane daha var elektrikte. O da elektriksel kuvvetin Q çarpı E şeklinde ifade ediliyordu. Onu da hatırlarsak eğer, bu iki denklem Muhtemelen bu seneki sınav sorumuz olabilir sevgili arkadaşım. O yüzden önem ver. İlk ve son noktaların potansiyelleri hesaplanırken taşınan yükü hesaba katmıyoruz. Neden? Taşıdığımız yük kendi üzerinde bir kuvvet oluşturamaz. O zaman bir iş yapmamış olur. O yüzden de şimdi şöyle yapalım. Taşıdığımız yükü hesaba katmıyoruz. Şekildeki yüklerden Q iki yükünü, dikkat et, taşınan yük hemen kendini belli etti. Q iki yükünü bulunduğu noktadan aldık. Yani O noktasından A noktasına getirdik. O zaman Q iki yükünü buradan alıyoruz ve getirip A noktasına yerleştiriyoruz. Peki Q iki yükünü A noktasına taşırken elektriksel anlamda iş bize sorulduğu için istediğin doğrultuda taşıyabilirsin. Çok farklı bir yörüngede de taşıyabilirsin. Hiç önemli değil. Sonuç itibariyle bizim için iş kavramı, yapılan iş eşittir Q taşınan yani Q iki yükü, kısaca üç Q çarpı yükün taşındığı iki nokta arası potansiyel fark ama V son yani V A eksi V O şeklinde yazmalıyım. Şimdi bana düşen kısım ne? İşi bulmak istiyorsam eğer A ve O noktalarının voltajlarını yani potansiyellerini hesaplamam gerekiyor. Kenara geçiyorum şöylece A noktasına bakıyorum. Taşıdığım yükü hesaba katmayacağım, bunu unutma arkadaşım. Q bir yüküyle başlıyoruz. K çarpı Q bir yükünün A noktasında oluşturduğu potansiyel, çünkü A'yı hesaplıyorum. iki Q bölü aradaki uzaklığım D kadar artı diyorum Q iki yükü yani K çarpı eksi altı, eksi çok önemliydi, bölü aradaki uzaklığım iki D olduğu için bölü iki D yapıyorum. Buradaki işlemde şurası iki gelecek. Burası eksi üç gelecek. O halde A noktasının potansiyeli V A eşittir eksi bir çarpı K Q bölü D gelecek. İstersen buraya da V diyebilirsin. Şimdi diğer noktamıza geçelim. Hangi nokta orası? V O. O noktasının potansiyeli için iki yükünde yani Q bir ve Q üç yüklerinin A noktasında, O noktasındaki voltajını hesaplayacağız. K çarpı iki Q bölü aradaki uzaklığım, dikkat et arkadaşım. Burası iki D. Güzel. Artı K çarpı yine eksi altı Q bölü aradaki uzaklığım ne? bir D. Burası eksi altı geldi mi? Geldi. Burası da artı bir geldi. O halde O noktasının potansiyeli eksi beş K çarpı Q bölü D şeklinde ifade edebilirim. Bunlara V diyecek olursam burayı biraz daha temiz göreceksin. Burası üç Q şeklinde ifade edilir. A noktasının voltajına eksi V diyelim. Aradaki işaretim zaten eksi. O noktasının voltajına da eksi beş V olarak yazalım. Parantezimizi şöylece tekrar düzenlersek eğer bu durumda, bu durumda üç Q'da şurası eksi artı olacak. Eksi artı, buradaki ifadede eksi zaten artı dört gelecek. dört çarpı üçten on iki Q çarpı V'lik bir iş yapmış oluruz. Bu Q yerine götürüp değeri tekrar yazdığımızda on iki çarpı K Q'nun karesi bölü D şeklinde bir ifadem gelir ki bizden istenen şey zaten yukarıda görüyorsun sevgili arkadaşım kaç? K Q kare bölü D olduğu için cevabım on iki olacaktır. Böylece elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyel alan arasındaki ifadeyi de iş başlığıyla birleştirmiş olduk. Benim burada senden istediğim şey, paralel plakaları çok iyi halletmek istiyorsan bir F eşittir Q çarpı E bağıntısını, bir de yapılan iş eşittir Q taşınan çarpı V son eksi V ilk bağıntısını lütfen çok iyi bir şekilde öğren ki elektriksel alan ve elektriksel kuvvet konusuyla ilgili o Ö S Y M'nin de tercih ettiği ve birçok öğrencimizin zorlandığı paralel plaka kısmını çok rahat bir şekilde halledelim. Şu iki denklemi biliyorsan paralel plaka senin için daha kolay olacaktır arkadaşım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Paralel plakalarda hoşça kal, kendine iyi bak.